Maltepe Park'tayız. Şöyle yürüme yolu var. Yürüme yolunda evet, bir tur kaç adım, hem ona bakalım hem park etrafında dolaşalım. dört bin yüz elli üçte başladık. Bunu unutmuyoruz. Evet, şu anda yürüyüşümüze devam ediyoruz. dört bin yüz elli üç adım. Normal adımlarla yürüyoruz. Evet. Geceleyin ışıklandırılıyor sanıyorum burası. Adapazarı Belediyesi. Evet, burada geceleyin ışıklandırılıyor. Şu anda büyük ihtimalle bir satış yerine gidiyoruz. Şurası da keyifliymiş burayı dönmesi. Buraya döndükten sonra, o yürümeseydik bilmeyecektik. Buraya döndükten sonra bizi bir işletme bekliyor. Hatta şurada da merdivenler var. Mahalle halkı buradan da ne yapabiliyor? Buraya gelebiliyor. Gayet güzel bir şekilde yapılmış bir park. Maltepe'ye Adapazarı Belediyesi tarafından böyle geniş bir alan, arazide bulununca güzel olmuş, yapılmış. Bu da mescitmiş orası, evet. Evet, şurada judo, karate. Bu da güzel. Tekvando, tekvando, judo çalışma yeri. Burası bir tenis kortu. Burada insanlar oturuyor. Burası da bir kantin. Evet, şu anda yürüyüşümüze devam ediyoruz. Bir tarafta adımımız sayılıyor. dört bin yüz elli üç adımdı bugün yaptığımız. Bakalım bir turumuz. Biz şu kırmızı halı, şu kırmızı yumuşak zemin boyunca yürüyeceğiz. Burası pazar yeri. Pazar yeri, kapalı pazar yeri. Maltepe'de bir şu, şu yumuşak zemin boyunca yürüyeceğiz. Az önce gerçekten küçük çocuklar judo yapıyordu ileride. Tekvando, judo, artık ne yapıyorlarsa gerçekten çok hoştu. Evet, şimdi <laughs> Maltepe Gençlik Spor Kulübü gerçekten çok güzel. Çok güzel bir alan. Evet. Ya burada lig gibi maçlar veriliyor. Bir kafe varmış galiba, kahve gibi. Şu anda pandemiden sonra boşaltılmış sanıyorum. Evet, şimdi geldik. Bizim yürüyüş yaptığımızda karşıda. Evet, dört bin üç yüz doksan altı, doksan yedi, iki yüz elli adımdayız şu anda. Çok da bir şey değilmiş ama beş yüz adımı tamamlayacağızmış. Şurada işte futbol sahası. Burası anahtarı muhtardı. Onun için her zaman açmıyor. Özel izinle açıyor futbol sahasını. Çünkü futbol sahasını açtığı zaman bayağı buralar e, insanlar çıkmaz, tahrip olabilir. Ama basket ve voleybol sahasını sürekli faal durumda. Özellikle voleybol sahası ortada. Orada sıkıntı yok. Şu an boşaltmışlar.
Fileyi de söktüler herhalde. Herhalde fileyi kendileri getirip kuruyorlar. Hep aynı gruptu. Sonra bir de basketbol alanı, iki pota. Filede ipler, ipin biri sallanıyor ama potada sıkıntı yok. Abi şu fark etmiyor. Kırmızı alana dönelim. Kırmızı alanda yürüyelim. Evet. Şimdi tribünlere doğru geleceğiz. Tribünlere doğru geleceğiz. Maltepe Spor Kompleksinde şu kestirmeyi kullanmadık. Yani yürüyüşümüz devam ediyor. Evet, şimdi gayet güzel. Yürü. İnsanlar gelip tribünlerde oturuyorlar. Kesinlikle etkinlikleri izleme amaçlı değil onlar. Vakit geçirme, gölgede oturma, hava alma, tertemiz bir hava, oksijen. Şu anda evet dört bin beş yüz yetmiş altıya geldik. dört yüz adımı geçtik. beş yüz adıma doğru gidiyoruz. Bir tur beş yüz adıma benziyor. Öyleyse on bin adım, yirmi tur.
Ama ben o adımları büyük attım. Büyük adım attım.
Ha, adımlar büyük adım.
Benim adımlarım biraz büyük. Boyum uzun.
Evet, adım büyük atılmış. Telefon ben de olsaymış daha iyiymiş. Evet. Tekrar ölçelim. Büyük adımlarla ölçelim artık. Bakalım.
Daha tam olmadı.
Evet. Şu anda dört bin altı yüz otuz beş, dört bin yüz elli üç, dört yüz seksen üç adım olarak ölçtük. Evet.